Merhaba arkadaşlar, ben Nintendo ASD. LP Ekstra Mario Bros. Crossover Solo bölümüyle devam ediyoruz. Sıra bu dün Willy yapmıştık. Bugün sıra Simon'a geldi. Hem de en sevdiğim şekilde. Bakalım Allah gösterecek ne olduğunu. Ben bir Simon'u seçeyim de ondan sonrasına hiç yüzünü değiştirmeden alacağım. Bunun da şarkıları güzel. Hep şarkılarından dolayı böyle alıyorum. Aslında diğer türlü alıyordum ama bu sefer böyle almaya karar verdim. Umarım bir şey olmaz. Dünkü gibi epic fail istemiyorum bu sefer. Eğer olacaksa bana söylesin. Hadi bakalım. Yine speedrun gibi bir şeyler olacak. Simon acaba fazla mı kasıyor? Umarım düzelir. Kasarsa benim için hiç iyi olmaz. Çok güzel. Hah. <laughs> İki kere bastık. Kılıç şimdilik işe yarar. Ups. Yıldızı alsam mı ki acaba? Biraz fazla kasıyor. Şöyle yapalım. Tamam. Evet. Holy Water almamız daha iyi oldu. <laughs> Bu sefer haberim olarak bitirmeyi düşünüyorum. İnşallah haberim olarak bitirir. Yine suskunum. Tabi sesimin <laughs> garipliğinden dolayı sesim biraz garip çıkıyor olabilir. Hiç sorun olmasın. Ses garip çıkmaz. Benim için sorun değil. <laughs> Robot taklidi. Yani neyse. Hemen durdurak. Canım almayı o kadar çok istiyor ki. Onsuz asla yapamam. Bu şarkıya bayılıyorum. Şu bumerang daha çok işimize yarayacak. Hiç şimdi aşağı inme tehlikesi yapamam. Arada gözlerim zamana da kayıyor. Ups. Tamam, no problem. Bunları da kırak. Ups. Gördüğünüz gibi hiçbir şey vermedi. Ups. Az kalsın alacaktım. Simon aslında buraya göre daha yavaş. Neden? Çok normal. Buradaki bir hak alamayacağım. Çok komik bir neden. Ups. Bu video yine 3 bölüm sürecek gibi görünüyor. Buradan kurtulamazsam. Eyvahlar olsun sana. Burada kaldım. Lanet yapacağım seni. Drakula'dan sonra ben lanet yapacağım bunu. Çok güzel. Benim için güzel. Ups. Aa.
<laughs> Ağır aksak yürüyor, çok yavaş çalışıyor. Anasının gözü yani. Evet, en nefret ettiğim bölüme doğru hızlı bir iniş yapıyoruz ve başlasın artık. Ne zaman başlayacaksın yavrum? Sana ne abi? Heh? Kırbaç. Anlayamıyorum. Aha. Uuu. Zaten çetinler. Çok normal vermeleri. Bana göre biraz çetin. Chat ve chat chat. <laughs> Gördüğünüz gibi chat çetinli gibi bir şeyler de herhalde. Ah. Ah Türkçe ah. Chat ve tilli neydi lan? <laughs> Benim silinmiş silik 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 anneme çekmişim. O da dün ne yediğini unutur. Ama yavrum dün ne yemiştim? Hatırlamıyorum. Ben sana şimdi hatırlatacağım anne. Ups. Doktor Willy de senin yüzünden gitti. Ve hala da kısıslıyor. Ananın gözü. Hop. Çok güzel. Ha. Hop. Kalamadım. Sıra dışı bir durum. Evet. Hayır. Kalbi almazsam temi kullanamam. Castlevania 1'e göre yapmışlar resmen. Simon. Şuradaki şey almazsam küserim. Evet. 4'te 2'de bu işi bitireceğim arkadaşlar. Hiç uzun sürmesin. Uzun sürerse amına koyayım. Ve böylelikle ben de save'lemiş olacağım. Ben Nintendo ASD.